Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Süper Ay'da yine gördüğünüz üzere birlikteyiz. Bugün çok zorlu bir şey yapacağız. Artık benim için kolay ama Burçin için zor. Gel dostum gel. Bugün Backroom'a gideceğiz seninle birlikte. Bakalım başarabilecek misin? Canlarım birçoğu da yapamıyormuş. <laughs> Bakalım sen de yapabilecek misin?
Gelmeyeceğim ben, sen git.
Güzel güzel canlar. Şimdiden güzel bir beğeni atmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Backroom'da da güzel şeyler yapacağız. Gel.
Ben gelmeyeceğim ya.
Bak şimdi sana yavaştan öğreteceğim.
Hayır, düştüm.
Bir dakika, ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Dolaş gel şimdi oradan. Aslında çıkabilir miyiz acaba?
Ya düştüm ya.
Sen yaparken ben bir deneyeceğim, şuradan çıkabiliyor muyum? Zıpladım. Çıkabiliyorum aslında. Sen bir dolaş gel ya. Sen bir dolaş gel.
Ya biz nereden çıkıyorduk?
Ne yapıyorsun aşağıda? <laughs> Şuradan dolaşıp gelmen lazım ya da benim gibi şöyle çıkacağım bak. Şöyle yapacaksın. Hop, göbek saldırısı, bir daha zıplayacaksın. Dur, yapamadım, ben de yapamadım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hop, göbek saldırısı, bir daha zıplayacaksın, böyle çıkacaksın. Gelebilecek misin? Biz Backroom'a gitmek için uğraşacaktık. Sen aşağı düştün.
Ya ben tekrar mı başa sarsam acaba?
<laughs> Göbek saldırısı.
Hop. Yanlış yere uçtum. Bir dakika.
Hadi bakalım yapacak mısın?
Hop.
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 Göbek saldırısı.
Bak hoppa. Hop.
Bir daha tutun gel, tutun gel, çıktın çıktın, yakaladım, elimi tut, elimi tut.
Çıkamadım.
Bak şöyle göbek saldırısı, bir daha zıplayacaksın, hop buradasın.
Hop. Bak hop.
Göbek saldırısı.
Hop.
<laughs>
<laughs> Göbek saldırısı yapmıyor.
Yapar, niye yapmasın göbek saldırısı.
Çıktım.
Güzel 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 dostum. Şimdi bak buradan şöyle yapacaksın, tamam mı? Zıpladım, bir daha zıpladım, buradasın zaten. Gel bakalım. Zıpla, acele etmene gerek yok.
Dur dur dur.
<laughs> Sen yüzmek istiyorsun. Havalar sıcak canlar, yapacak bir şey yok. Tam Burçin geldi. Bak şöyle yapacaksın dostum. Bak zıpladın ya, hemen basmana gerek yok. Bir daha zıplayacağım burada. Yapabilirsin. Biz sana güveniyoruz canlar olarak. Gel. Zıplayacaksın. Bir daha zıplayacaksın. Oo, çok mu gitti? <laughs> Şimdi burada artık göbek saldırısını öğreneceksin.
Uçtum. Bir daha zıplamadım.
Yapacağın şey çok basit bak. Zıplayacağım. Böyle göbeğinin üstünde buraya çıkacaksın. Hadi yapabilirsin. İnanıyorum ben sana.
Yapacağım şey çok basit. Sen gel bir tane B'ye basıp vuracağım sana.
Bak. Yok yok, B'ye bas, vurmana gerek yok. Zıpla, göbek saldırısı yap, oraya çık tekrar dost.
Ya bak.
Sadece zıplıyorsun. <laughs> Böyle böyle yapıyorsun.
Hayır işte. <clears throat> B zıplıyorum, B'ye basıyorum, zıplıyorum, B'ye basıyorum.
Bırakacaksın. Tam zamanında bırakacaksın. Şimdi yapmaya başladın.
Ya benim bilmediğim işlere sen çıksana şuraya.
Zıpla bırak. <laughs> Hayır ya, sen öğrenemezsen bir daha yapamayız, gidemeyiz. Şimdi yapacağın şey göbek saldırısı ve yukarı çıkmak. Göbek saldırısı, hızlı bırakıyorsun bak.
İsyan.
Bu budur. Yapabilirsin, biz sana güveniyoruz.
Hızlı bırakıyorsun diyorum.
Bak şöyle bir dakika canlar.
Basınca da zıplamıyor.
Şu an Burçin ben oldum. Bak yaptın ya. Bak şöyle yapacaksın, bırakacaksın.
Ne oldu?
Hop. Tam böyle. Tutunacaksın, çıkacaksın. Al bakalım.
Allah Allah.
Şimdi ben kendimi çıkartmıyorum. Seni oradan izleyeceğim. Gerçi yan yana yapabiliyoruz herhalde.
Güzel güzel. Bak şöyle yapacaksın. Şimdi iyi izle beni. Zıplayacaksın. Göbek saldırısı. Bir daha zıplayacaksın. Uçacaksın. Ama gitmek istemiyorum backroom'a. Aa gittim ben backroom'a gittim ya.
Beni de bekle, birazdan geliyorum.
Dur. Tamam sen oradayken seni izlemem lazım. Ayı köyüne geri dön. Tamam, birimizin gitmesi yeterli oluyormuş aslında. Birlikte gidiyormuşuz da gel dostum, ben sana öğreteceğim. Gel bunu öğreneceksin sen. Yapacaksın. Sen de süper ayda süper olacaksın.
Gelmeyeceğim ben.
Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Bak şu göbek saldırısını öğrenmen lazım.
Gelmek istemiyorum.
Göbek saldırısı her yerde lazım. Daha biz seninle bir sürü zorlu parkuru geçeceğiz.
Benle.
Bak heyecan yapma tamam buradayken. Bak sakin zıpladım. Düşer gibi olup bir daha zıplayabiliyorum zaten. Öğrendin. Süpersin. Şimdi göbek saldırısı. Hop. Tutun. Bence yapabilirsin onu. Göbek saldırısı. Göbek saldırısı çok iyisin. Tutun. Aa harikasın, süpersin.
Çıktım.
Şimdi yapacağın şey buradan çok basit, tamam mı? Göbek saldırısı yapacağım. Bir daha zıplayıp öyle uçacaksın. Canlar da yapabilir en azından. Canlara da göstermiş oluyoruz. Önce A ile zıplayacağım. Biraz B'ye basacağım. Bırakacaksın, sonra göbek saldırısı yapmış olacaksın. Hadi bakalım.
A ile basacağım. Biraz göbek
Ay zıplayamıyorsun. Biraz göbek saldırısını yapabilmen lazım.
<laughs> Şimdi A'ya bas.
A'ya bastım.
A'ya bastım.
B'ye biraz basıp bırakacaksın.
A'ya bastım. B'ye biraz.
B'ye biraz basıp bırakacaksın.
Uçtum. B'ye biraz basınca aşağı düştüm.
Canlar ben gösteriyorum. Tamam ben gösteriyorum. İzle. Bak A'ya biraz bastım. B'ye biraz yükseleceksin. Hatta seninkini de göstereyim. Canlar görsün.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Dur şöyle seninkini görebileceğimiz bir yere koyalım. Bak şimdi buradan görüyorsun ya. Canlar şimdi bak şöyle yapıyoruz. Geldik buraya. Hop göbek saldırısıyla yukarı çıkıyoruz. Ben görüyor musun beni? Göremiyorsun.
Ay göremiyorum.
Niye ekran gitti?
Ay ekran gitmedi.
Şöyle ben de buraya çıkayım canlar. Süperiz.
Ya tırmanarak çıkıyor ya. Ben niye çıkamıyorum?
Şimdi göbek saldırısında şöyle yapıyoruz canlar. A'ya bastım, zıpladım bak. A'ya bastım, zıpladım. Göbek saldırısı bir daha zıpladım, sonra uçuyorum. Oo, backroom'a girdim. Benim ekranda sen backroom'a girince gireceksin. Bak ikimiz birlikte geldik. Gördün mü? Sen neredesin? Nasıl ya, tek kişi miyiz? Ayrı ayrı yerlerde miyiz?
Birbirimizi bulmamız mı lazım?
Aa ben seni görüyorum. Gel gel, şuradasın bak. Tamam.
Gel gel şuradasın. Neredeyim kardeş?
Ay ayrı yerlerde backroom'da doğuyormuşuz. Önce bir yan yana geçelim. Dur şuradaydım.
Neredesin ki?
Şurada görüyorum. Ben sana doğru geliyorum.
Bak ben kımıldamıyorum. Bekliyorum. Tam ortada seni bekliyorum.
Tamam ben sana doğru geliyorum dostum.
Tamam mı?
Aa gördüm. Gel şimdi beni takip et.
Merhaba.
Merhaba. Topu bulmamız lazım.
Neredesin? Dur bir dakika bir göreyim seni. Ha.
Arkandayım ya. Arkana bak ama bu kadar da kötü süper ayı oynanmaz. Canlar daha güzel oynuyor.
Canlar tabii ki daha güzel oyuncu. Ay, git nereye gidiyorsan.
Sen biraz antrenman yapman lazım. Neredesin? Gel.
Git nereye gidiyorsan.
Tamam gel. Takip et.
Arkandayım, görüyorum şu an seni.
Şeyi bulalım. Toplu kısım bulalım.
Bir dakika.
Toplu kısım birlikte bulalım. Kaybettin değil mi beni yine? Ya beni takip et.
Ya buldum, bir dur.
Yakın takipte kal. Güzel canlar. Backroom'dayız şu an.
Görünmüyor ki nerede.
Ya ismim de mi görünmüyor?
Tamam şimdi gördüm seni. Ya çok hızlı gidiyorsun.
Çok hızlı gitmiyorum. Bak no escape. Gel gel arkamdasın gel. Top nerede ya? Topu bulmamız lazım. Buradan geldik, burada yoktu. Geri gel dostum.
Bak ya bir de geri dönme. <laughs> Çok zor oluyor.
Tamam ben topu bulayım, sen ismimden beni bulursun herhalde ya.
Neredesin sen?
Sen nasıl oraya gittin?
Sen gittin. Ben zaten buradaydım.
Bir dakika canlar, ben şu hemen toplu alanı bulmak istiyorum. Güzel.
Ya kaybolacağım ya.
Ya sen zaten artık kendi kendine o kadar garip geziyorsun ki.
<laughs>
Yok. Bakalım siyah ayı şu an acaba birkaç tane mi siyah ayı oldu, bir tane mi siyah ayı oldu, onu merak ediyorum. Topu bulmaya çalışalım. Topu bulan çağırsın diğerinde.
Ben buradan geldim. Burada top yoktu. <laughs>
Canlar buradaki emojiyi ben almıştım. Bak sandık var burada bir yerde. Gel şu sandığı gördün mü? Sende kapalı mı açık mı?
Ben de kapalı.
Aa çok güzel. Sen de sandıklara bak alabilirsin. Şimdi sen de böyle emojiyi alabilirsin. Aldın mı?
Aldım.
Süper. Ama böyle emojiler en azından bulduğumuzda sen de en azından yaparsın. Canlar sanırım bulduk. Aynen. Gel dostum gel. Artık bir maç yapabiliriz. Backroom'da maç yapması ne kadar zormuş ya. Şöyle hemen ben şuradan açıyorum emojilerden. Topu açmam lazım. Burayı açmak için biliyorsun ki hilemiz var.
Evet.
Hemen şöyle şuradan topu çıkaracağım. Hop basacağım, bunu vurduğum zaman açılacak. Aa, buralar kapalı ya. Acaba bir şeyler var mı burada, bir gizem?
Bilmiyorum ki, ışık yok ki.
Işık yok aynen.
Arasan da bulamazsın.
Burada gizem yok. Sanırım gel maça başlayalım dostum. Yine mavi takım benim, tamam mı? Gönder topu. Hazır mısın? Top geldi.
Bir dakika.
Bakalım kim yenecek? Buraya dön. Hazır mısın?
Mavi takım. Ay, bir dakika vuramadım.
Sen kırmızısın bak. Karşı tarafa ben gol atacağım. Tamam başla hadi bakalım. Sen vur diye bekliyorum. Fair play yapıyorum.
Çok iyi yapıyorsun.
Allah vurdum.
Harika yapıyorsun.
Nani? <laughs> İlk golü attım canlar. Backroom'da da mı yenileceksin ya?
<laughs> Orada da yenileceğim.
Backroom'da da yenilmezsin bence.
Yenilirim.
Hayır düzgün bir dakika vurma. Allah tutamadım mı?
Tutamadın.
İlk kim vurursa direkt atıyor. Hadi sana avans veriyorum. İlk sen vur git, top geldi. Ben şurada kaleyi koruyacağım. Güzel canlar, amacım kaleyi korumak. Allah.
Ay, gitmiyormuş.
Tamam güzel. Buradan sonra bittin dostum.
Güzel atmak önemliymiş.
Aynen düzgün atmak önemli. Geldim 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 geldim. Vurdum ve gol mü? Allah'ım şu topu oynamasını biraz öğrenmemiz lazım canlar, çok zor.
Benim önce gol mü girdi?
Gol. Ve gol attıktan sonra en sevdiğim böyle koşmak. Kameraya koşarlar ya. At dostum. Tamam başladı. Kaledeyim. Aa, yemeyeceğim onu. Yedim mi?
Ya tutmasana ya.
O yedim, yemedim yemedim.
Yemedin de.
Bana çarptı.
Tutmasana ya. Direğe çarptı.
Güzel. Şuradan şöyle göndereceğim. Top bende canlar.
Ya hayır ya.
Hop. Koşarak gidiyorum.
Ben şurada can çekişiyorum ya. Oyun oynayacağım diye ya.
Koşarak gidiyorum. Senin birazcık öğrenmen lazım bu oyunu. Süper ayda benden iyisi yok. Oo. <laughs> Kaç oldu?
Bilen canlarla oyna sen.
3 oldu.
Ben bilmiyorum diye burada ekeleniyorsun ama.
<laughs> Güzel güzel gönder gelsin dostum. Allah. Tamam burada
Ekelenmek nedir biliyor musunuz canlar? Hava atmak.
<laughs> hava atıyorum.
<laughs>
Süper. Şuradan göndereceğim. Böyle yine bu tarafa. Şuradan şu tarafa. Buradan buraya.
Ya sana da uçacağım ha.
Vurdum gol oldu. Vurdum gol oldu.
Olmadı.
Vurdum gol oldu. Son gol. 4 olan kazanır. Allah'ım ya Rabbim. Gidiyor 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 gidiyor. Gel gol mü atacaksın sen?
Atamayacağım işte.
Atamazsın. <laughs> Atamazsın.
Atamıyorum ki.
Ben varken sen gol atamazsın dostum.
Çekil şuradan ya.
Güzel top. Kendi kalene doğru gidiyordu. Araya çok güzel.
Top nerede?
Şuradan şöyle. Ya bir bırakır mısın? Gol atacağım, ona da izin vermiyorsun.
Hayır, izin vermem. Topu nereye attım acaba?
Güzel şöyle.
Ya.
Oley!
<laughs> Şov yaptım, çık gel siyah ayıyı arayalım. Bulabileceğiz mi merak ediyorum.
Şu sana ya.
Gel gel.
Hepsinde de yenmezsin ki insan biraz insaflı olur ya.
Ya yapacak bir şey yok. Süper ayı bu. Kostüm denemesi falan da yapacağız.
Ben de süper ayıyım da ben şey değilim.
Bir gel. Ya acaba ikimize birden gözükecek mi merak ediyorum şöyle.
Ya sen nereye kayboluyorsun? Bazen bir kayboluyorsun gidiyorsun böyle.
Acaba siyah ayı ben miyim?
Sen misin acaba?
Bilmiyorum. Yani burada bulabilmemiz kolay olacak diye düşünmüyorum canlar da.
Şöyle yakalayıp bir tane <laughs> şey yapasım geliyor.
Vuracaksın mı? Hırslandın mı?
Hırslandım, gel buraya.
Nanik. Ringe çevirelim burayı.
<laughs> Al sana.
Allah. <laughs>
Al sana, al sana. Gel buraya.
Yakında belki böyle bir şey de gelir. Ve süper ayı burada siyah ayı burada bulmak zor gibi.
Nereye gittin ya? Kaybolmuş, ben de daha boşluğa vurup duruyorum.
Ya burada bulabilir miyiz sence?
Resmen ayak izlerini takip ediyorum şu an. Nereye gittiğini.
Bak buradayım, burada, gel gel.
Aa, şurada mısın?
Yani gözükecek mi?
Çık siyah ayı.
Aa, uçtun, ışınlandın.
Kim?
Nasıl bu tarafa ışınlandın?
Ben mi?
Bak şu tarafa gittin sen, arkamdaydın, nasıl oraya geldin?
Ben ışınlanırım öyle.
Hayır ya, gerçekten bak şurada gözüküyorsun. Bir anda yer değiştirdim, ben geldim bak. Acaba biraz uzaklaştığımız zaman farklı konumlara mı atıyor burada?
Yo, ben şu aradan girdim sen giderken.
Ya da sen farklı bir yere gittiğin için mi öyle oldu bilmiyorum.
<laughs> Aa, sen geldin.
Güzel.
Uçarak geldin.
Ben burada uça uça geliyorum. Uçtuğumu <laughs> görebiliyor musun?
<laughs> Diye çarpıyorsun oraya buraya.
Aynen. Canlar bak bu taraf, bu arkamdaydın, şimdi bu tarafa geçtin. Nasıl oluyor anlamadım ya.
Sen beni görüyor musun?
Ben senin ismini görüyorum. Bak şurada ismini görüyorum.
Cismimi görüyor musun?
Cismini de biraz sonra göreceğim. Bak şuradasın.
Ben ayıyı arıyorum şu an.
Ben de ayıyı arıyorum da yerlerimiz bir anda değişiyor mu acaba? Bilmiyorum canlar, çok tatlıydı. Multiplayer olarak neler yapalım? Hangi bölümleri görmek istersiniz? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Süper ayı sık sık gelsin isterseniz de güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.